Kardeşim anime kızları gerçek. Sesi kız lan. Gerçek kardeşim. Gerçek. İnanmıyorsunuz bana. Gerçek hepsi. Bunların hepsi bak gerçek bak gerçek. Ve ben bunların hepsini tavlayacağım. Ya amına koyayım sizi asosyal pezevenkler. Anca evde oturun. Anca oturun evde ipneler. Ben burada bakın sosyalleşiyorum. Bakın anime kızları var. Bakın sosyalleşiyorum. Anlıyor musunuz yani? Anlıyor musun yani? Beni anlaman çok önemli. Adımızı girelim abi. Adımız abi. Azdım ak yok. Türkçe harf istiyor. Azinca hatırlarım hatır. Abi çok kız uzatamıyoruz. Çok uzatamıyoruz be abi. O zaman ne yapalım? Ev boş olsa keşke. Yok o da olmuyor. Yarak cük yarak cük yarak cük cük mü yapsak? Yarak cük cük. Yok o da çok sıcı olur. Amına koyayım ya. Koy amına koyayım. Koy kendi adını. Hey! İlgisini kendisine çekmek isteyen uzaklardan bana doğru koşan bir kız görüyorum. Mesafe var aramızda böyle. O kızın adı Sayori. Benim çocukluktan beri komşum. Oh yeah, long friendships ha. Ya kardeşim işte şeyi türden diyor, anlatabiliyor muyum? Hani diyor çok da hani şey değil, tipin değildir ama hani uzun süredir birbirinizi tanıdığınız için konuşuyorsunuzdur tipleri. Tabii ben okula gidiyorduk yani okula gidiyorduk yürüyorduk diyor ama diyor işte o uyuyakaldı diyor. Ben artık sikerim dedim, beklemedim onu bir süre. Onu beklemekten yoruldum diyor bizim karakter. Ama böyle benim peşimden gelecekse koşarım daha iyi. Oğlum niye öyle diyorsun lan, ayıp değil mi? Amını siktimin ibnesi. <laughs> Böyle bir nefes çekip bekledim. Trafiğin karşısında mı denir artık, karşıda mı denir? Sayori'nin bana yetişmesini bekledim diyor. Ah! Ah! Sayori'ye bak be. Yine fazla uyudum. Yine geç kaldım. Ama bu sefer yetiştim diyor baba diyor. Rahat ol diyor. Ben diyorum belki ama yani ben beklemesem yetişemeyecektim. O yüzden yarrağımı ya, anlatabiliyor muyum yani? Amını sikti mi ne olur? Niye öyle diyorsun ki yani? Beni sanki istemiyormuş gibi konuşuyorsun diyor. Ya kötüsün Woalkhan. Değil mi? Ben çok ibneyim abi. Ben piç erkeğim ya. Gideri olması lazım. Anlatabiliyor muyum? <laughs> İnsanların bizi çift gibi düşünmesini istemiyorum senin hareketleri yüzünden. Abo, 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 friendship neydi lan o? Friend zoned. Ya tamam tamam. Ama sonuçta bekledin diyor. Ulan ne pozitif lan, ne pozitif ulan, yerim lan. Anime kız olunca tabii. <laughs> Yani beni beklemen gerekmese bile bekledin. Tamam Sayori, tamam hadi siktirip gidelim şuradan da amını siktimin okuluna. Karşıya geçtik. Sokaklar insanlarla dolmaya başladı okula yaklaştıkça. Bu arada Woalkhan, kulübe girmeyi düşündün mü ya? Kulüp mü? Ya sana söyledim, kulüplere girmeye karşı bir ilgim yok. Ya, aramıyorum da. Ya bu yalan söylüyorsun motherfucker. Ama bu sene kulübe gireceğini söylemiştin. Söyledim mi? Demişimdir illa, bayağı muhabbetimiz dönüyor da. Bazen hiç umursamadan konuşuyorum diyor. Sayori benim için fazla endişeleniyor bazen diyor. Anca anime izleyen ve oyun oynayan bir aptal orospu çocuğu olunca falan tribine girdi bizim karakter. Aha. Artık bir sosyalleş diyor kardeşim diyor. Bir sosyalleş diyor ya. Sosyalleş yani, artık bir skill kas diyor, anlatabiliyor muyum yani? Anlatabiliyor muyum? Senin mutluluğun benim için çok önemli biliyorsun. Mutlu olur biliyorum ama yani hani bu kadar daha ibne olmazsın diyorum yani. Hani gerçek dünyaya çık da bir bak baba. Öyle bir tip de bana güveniyorsun değil mi lan diyor. Ya beni kardeşim endişelettirme diyor. Ananı sikerim diyor senin diyor. Tamam tamam birader, sakin ya. Bakacağız birkaç kulübe kardeşim, bakacağız. Bakacağız, sen mutlu olacaksan bakarız yani. Hiç söz yok ama bak söz yok, sikerme beni. Söz verir misin? Söz yok diyorum, söz verir misin? O da değişik bir şey. Ya biraz denerim ama ya biraz denerim. Yeah motherfuckers. Ben niye böyle bir kız tarafından kendimi hapse aldırıyorum diyor. Öyle öyle çevirdim herhalde. Onu üzgün görmek demek ki beni üzüyor fark etmeden. Diyor. Evet. Okul her zamanki gibi amını siktimin hocaları yine gerçek hayatta işimize yaramayacak şeyler öğretiyorlar. Evet, eşyalarımı paketledikten sonra kulüplerden bahsettim. Sayori kulüplere gitmemi istiyor. Bir bakacağız herhalde. Hello, Sayori my man is here. Görüyor musunuz? Bak hemen geldi. Ben mal mal bakarken Sayori gelmiş olmalı diyor. Bakıyorum bir tek ben kalmışım lan sınıfta. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan! Ha, seni yakalayacağımı gördüm sınıftan çıkarken ama daha çıkmamışsın bile. Burada böyle mal mal duvara bakıyorsun. Bok mu var diyor. Ya bazen benden bile betersin. İlgimi çekti. Ya beni böyle beklemen gerekmiyor yani hani şey yapmak için, kulübüne çağırmak için. Lan yüzü kadardı lan! Lan bak. I thought you might need some encouragement diyor ki yani bir yönlendirme diyor, bir şey diyor hani bilirsin yani benim kulübe de gelebilirsin diyor. He. Senin kulübe gelmemin yolu yok dostum. Ne diyorsun ibne? Sayori Edebiyat Kulübü'nde başkan yardımcısı. Çok önemli bir rol olsa gerekiyor. Yani onun hiç edebiyata ilgisi olduğunu da görmedim hani abicim diyor, hani abicim diyor, hani ne alaka amına koyayım diyor. Yani öyle sırf komik olsun diye, eğlenceli olsun diye %99 girmiştir amına koyayım diyor. <clears throat> Yani ilk defa bir herhalde bir şey adı almıştır. Başka yardımcısı adı almıştır. Benim edebiyata ilgim yok abi yok. Anime kulübüne gidiyorum. Tüh, amını siktimin otakusu seni. Tüh Woalkhan. Tüh amına koyayım ya. Ya yalnız sen kafayı yemiş. Allah'ım yarabbim ya. Abi ev boş olsa çağıracak yani. O şekilde anlatabiliyor muyum? Come on please. Ya kardeşim geleyim tamam ya. Ya niye bu kadar umursuyorsun ki yani benim gelmemi? Söz verdim benim adıma. Ulan püf, amına koyayım yapacağınız için ya. Natsuki diyor cupcake ya. Natsuki diyesim mi olur lan? Cupcake yapmış, her şeyi yapmış diyor. <laughs> Yani veremeyeceğin sözleri neden söylüyorsun ki ya, anlatabiliyor muyum? Sayorei bir de iş oluyor bazen yani. Neyse bir böyle bir çektim. Tamam kek için uğrarım diyorum. Bak ne kadar yavşağım. Oğlum çok yavşağım. Bu ne amına koyayım yani. Yavşaklığın da bir sınırı olur ya. Evet hadi gidelim. Bugün de kendi ruhumu bir cupcake'e satmış oldum. Sayori'yi takip ettim. Sayori böyle bir kapıyı böyle bir genişlemesini açtı böyle. Çiftli kapı demek ki amına koyayım. Adamların okulları bile şekil ya. Hey merhaba herkes, yeni üyemiz burada. Falan böyle neşeli bir şekilde tabii. Bana yeni üye deme dedim oğlum. Bakıyorum şöyle bir etrafa. Edebiyat kulübüne hoş geldiniz. It's a pleasure to meeting you. Kardeşim yani sen de kul hakkı yemişsin Yuri, bu ne amına koyayım. Yuri'ydi bunun adı, ben hatırlıyorum. Vallahi çok kul hakkı yemiş. Sayori hep senin hakkında iyi şeyler söyler. Erkek mi getirdin oğlum buraya lan? Lan erkek nasıl gelir lan? Lan erkek nasıl gelir amına koyayım lan? Atmosferi öldürecek bir şey. Lan cupcake'leri sen yapmadın mı zaten? Ama doğru, sen cinsiyetimi söylememiş ama neyse. Atmosferi öldürüyorsun. Ne atmosfer mi var amına koyayım? Atmosfer abi, atmosfer müthiş. Sınıf amına koyayım. Aa, okay. What a nice surprise. Oğlum bu da kulak yemiş. Yani biliyorsun sürpriz yapmayı severim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet abi, söylenecek söz kalmadı. Bu kulüp çok tatlı kızlara dolu. Evet abi. Acaba söylenecek bir şey kalkış mı acaba? Bir kalkış mı var bacak arasında acaba? Öyle bir şey mi bizimki yani? Neye bakıyorsun? Söyleyecek bir şeyin varsa söyle. Üzgünüm. Ne diyeyim amına koyayım? Bakıyorum işte kardeşim yani bubun yok amına koyayım. Ondan dolayı biraz şey olmuş olabilir. Tuhaf görünüyorsun. Biraz flat flat olmuş, flat flat. Natsuki. Hı. Evet, böyle bir gıcık şeyle olan böyle bir yükseklikte adı Natsuki. Diğerini tanımıyorum ama. Tabii şu önümdeki pembe saçlı kızın küçük görünmesi onu lise 1 öğrencisi olarak yapıyor gözümde. Bir de cupcake'leri de o yapmış. Sayori'nin dediğine göre. Aman siktir edebilirsin onu diyor. <laughs> Bunu kulağıma sessizce söylüyor tabii, sonra hepsi diğerlerinin yanına dönüyor. Natsuki hep enerjiktir abiciğim. İşte bu da Yuri. Kulübün en zekisi. Belli oluyor kardeşim. Yuri kulak yemiş. Zeka oradan geliyor. Böyle şeyler söyleme. Ben zeki değilim falan tribine girdi.
Evet, ikinizle tanışmak güzel. Monika'yı zaten biliyorsun galiba. Evet. Seni tekrar görmek güzel Woalkhan. Eyvallah abicim, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Monika o nasıl bir dönüş birader ya? Monika smiles sweetly. Tatlı bu şekilde gülüyor. Zaten biz birbirimizi tanıyorduk. Geçen sene aynı sınıftaydık. Karma mı var lan bu Japonya'da? Monika muhtemelen akıllı, güzel, atletik. Allah'ın en büyük kulu mudur ne diyeyim? Peygamber de bu kız herhalde amına koyayım. Böyle bir tribe girilmez ya. Yani genellikle benim bayağı üstümde bir tip diyor. Bana öyle gülmesi diyor yani böyle bir güzel hissettiriyor ya. Yu yu Monika, bu ses böyle şey oluyor değil mi? Burada kırılıyor böyle. Sen de Monika, sana da gülmek tut. Aynı böyle. Hadi otur Woalkhan. Sana bir masa ayarladık. Hemen ya benim yerime ya da Monika'nın yanına hemen geç diyor. Cupcake'leri getireceğim. Ben yaptım, ben getireceğim birader. Tribe girme orospu. Üzgünüm, biraz fazla heyecanlandım. Ulan Sayori'nin neşesini söndürmeyin, ananızı sikerim ha. Pardon. Biraz şey oldum, sinirlendim. Biliyorsunuz anime kızları gerçek, ondan oluyor bunlar. Biraz çay yapsam. Hı? Nasıl fikir? Hemen birkaç masayı birleştirdik. Hemen Monika ile Sayori'nin arasına geçtim. Natsuki ve Yuri de köşede oturuyor. Hemen açtılar. Sayori'nin yanına oturuyorum. Götten oturuyorum. Hazır mısınız? Daha keklere gel. Evet, kek böyle kek emojili kekler yapmış. Çok tatlı. İçinden diyor değil mi? Amını sikim, böyle kek mi olur? Ama bu kadar iyi pişirdiğini bilmiyordum Natsuki. Tribine girdi. Ya bilirsin yani, biz de pişiriyoruz. Bu arada Gumball'a benziyor Natsuki. Hadi hızlı ol ve bir tane kap. Sayori bir tane alıyor, Monika alıyor, ben de alıyorum. Çok lezzetli olmuş baba. Sayori ağzı doluyken böyle konuşuyor böyle, yüzüne bulaştırıyor kremayı. Ulan çok tatlı tatlı şeyler bunlar. Ben böyle şeylerden hoşlanırım açıkçası. Bana sempatik gelir. Cupcake'i inceliyorum. En iyi ısırık için yer arıyorum. Amına koyayım ya işte. Natsuki bakıyor mal mal. Diyorum acaba keke ne dememi bekliyor? Öyle bir tripte. Isırıyorum. Böyle aroma yoğun. Aroma tatlı ve yoğun. Acaba kendi mi yaptı? Bu bayağı iyi. Sağ ol Natsuki. Neden teşekkür ediyorsun ki? Sanki sana özel yapmış gibi. Sanki sana yaptık amına koyayım. Herkese yaptık yani, öyle mal mal teşekkür ediyorsun. Teşekkür etmeyeyim mi ibne? Bana öyle yaptın gibi geldi. Sayori dedi işte ya sen geliyormuşsun dedi. Gel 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 gel. Belki yani diyor. Senin için değil aptal. Natsuki'den bir uzaklaşıyorum. Çay seti mi tutuyorsunuz? Öğretmenler izin verdi.
Ha, biliyorsun bu şeyleri iyi gelir insana, kitapla çay. Ha, çok şey olma. Yuri sadece seni etkilemeye çalışıyor. Ha, bu böyle değil, hayır. Yuri böyle bir çekindi. Hani ben sadece söylemek için söyledim diyor. Sana inanıyorum, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çay severim en azından yani ben severim. Sevindim. Ya kardeşim rahat ol Yuri kardeşim. Monika böyle bir bana bir gülücük attı. Sen niye buraya geldin şimdi yani, olay nedir? Bu sorudan korkuyordum açıkçası yani biri bana ne bileyim zorla Sayori'nin tarafından gelsem mi desem acaba da. Ya daha katılmadım bir yere ama çekinme diyor. Sen evde gibi hissedeceğim burada baba diyor. Buraya edebiyat kulübü diyor kardeşim, benim görev diyor burada hepinizi mutlu bir ortam yapmak diyor baba diyor. 01 CEO baba diyor. Monika şaşırdım yani, sen neden kendi kulübünü açtın ki, sen büyük kulüplerde de üye olabilirdin. Geçen sene Debate Club'ın şey değil miydin? Cup başkanı. Debate ne demek unuttum. Ya bilirsin yani bu açıkçası bu siyasi veletlerden uğraşılmaz. Amını siktiklerim her şeyi biliyorlar lan. Biz bu ülkenin 20 yıl önceki halini de gördük oğlum. Biz susuz günlerde gördük tribine girdi. Normal kendi eğleneceğim bir şeylere yapmayı daha çok kendim çapımda eğlendiriyor beni. Monika çok iyi bir başkan. Evet. Lan bu sadece çok az kişi olması biraz tuhaf. Yeni mi başladı bu kulüp? Herkesin edebiyata ilgisi yok. Yani herkesin yok abicim. Tribine girdi. Ha. Tabii festivaller falan da oluyor ama yani diyor. Abicim diyor. Ha aybesin ama oh gaza geldik amına koyayım. Herkes iyi de şey yani bir sıkıntı var hacı, biz bu kulübe katılacağız demedik ki. Sen ne okursun diyor. Ben vallahi bir bok okumam. Ben şahsi bir söylüyorum. Gerçekte de hiçbir sik okumam yani. Ben çok okumayı seven biri değilim hani. Hani okuyacağım şeyin bana bir katkısı olsa daha güzel olur tabii ama kitaplarda da bu vardır ama ben kitap okumayı sevmem aga. Ama burada bizim karakter amını siktimin otakusu. Natsuki hemen bir baktı. O da animeci çıktı falan. Yani duruma göre. Çok okuyamıyorum ben. Çok okumuyorum. Sen ne yapıyorsun Yuri? Ben genellikle roman okuyorum. Fantastik romanlar oluyor. İşte oradaki yaratıcılık, ne denir? Craftsmanship dediği şey çok benim ilgimi çekiyor diyor ve iyi bir hikaye, o dünyaya göre iyi bir hikaye yapmaları benim hoşuma gidiyor. Yani Yuri biraz hani kendinden emin gibi bu konuda. Efendime söyleyeyim. Ama bayağı bir şey seviyorum ya. Yani psikolojik elementler olan, yani elemental olarak derin psikolojik şeylerden de hoşlandığını bize burada söylüyor.
Hani çok tuhaf değil mi aslında? Bazı böyle şey kendi hayalinle oluşturuyorsun bir şeyler seni böyle bir girdaba sokuyor gibi diyor da beni sikeyim yürü, benim aklım almıyor bu kadar bilimsel konuşma, edebiyatçı konuşma bana ya. Ha, genellikle şu sıralar korku hikayeleri okuyorum. Ha, bir kere korku kitabı okumuştum, sonra götten yemiştim yani. Bayağı bildiğin götten yemiştim falan. Ben beklemiyordum yürü senin gibi gentleman birinden. Yani. Ama benim düşünmemi ve beni o dünyaya götürüyorsa o hikayeyi okumam gerekir. Surreal, surreal korkular diyor, dünyaya bakış açını değiştirebiliyor diyor. Ha, korkudan nefret ederim. Nedenmiş? Sadece nefret ederim. Boş ver. Oydo. Aa, geçen kulüpte bir kağıt bırakmışsın diyor. Bir şey şiir yapıyordun sanki diyor. Geri ver lan kağıdı ipne, şiirimi söyleme. <clears throat> E tabi cupcake, cupcake ne amına koyayım? Cupcake'lerin, şiirlerin yani senin gibi tatlı diyor Sayori. Evet, arkasını geçiyor böyle hani şey yaparsın ya, boyundan böyle bir sarılırsın. Ne yaptın lan amına koyduğumun piçi. Aynı o kafa. Ben tatlı değilim lan, uzak durun orası çocuklar. Kendi şiirini mi yazıyorsun? Yani bazen. Niye umursuyorsun ki? Etkileyici çünkü. Neden paylaşmıyoruz? Natsuki gözünü kaçırıyor. Beğenmezsin ki. Çok kendinden emin değil gibisin. Natsuki'yi anlayabiliyorum yani. O seviyede bir yazıyı paylaşmak sadece bir şey olmak değil. Özgüven değil olay. Yani anladın mı? Eğer böyle bir şey yapacaksan okunmasını da başkalarına açmalısın yani. Yuri, senin de mi var yazma tecrüben? Belki paylaşabiliriz ha. Evet, Yuri'de de aynı. Yuri sen de amına koyayım milleti sikiyorsun sikiyorsun, sen de yazamıyor, okuyamazsın amına koyayım ya. Ha, ben herkesinkini okumak istedim. Ulan Sayori sen adamsın lan. Senin small boob'larına kurban oğlum ya. Allah Allah vallahi ya. Hayır, bir fikrim var. Eve gidip şiirlerimizi yazalım ve hemen birbirimize paylaşırız. Ve herkes birbirininkini okur. Birbirimize verelim. Hadi yapalım adamım. Monika bana gülüyor da ben hacı ben dedim ki ben buraya katılacağımı söylemedim ki. Yani ben Sayori beni çağırdı buraya ama yani ben şimdi hani çok seçim de yapmadım yani. Benim bakmam gereken yerler var abiciğim. Uuu beyler tabii burada bir yakışıklı bir Japon genci olduğumuz için herkes tabii böyle bir moraller düşüyor. Yani tabii evet tabii şurada geçmişim bir Sayori ile olduğu için yani diğer üçü pek o kadar umurumda değil, arkadaşlık olur anca yani ne bileyim benim şahsiyetim böyle olsa gerek. Bana böyle bir pişmanlıkla bakıyorlar diyor. Evet abi. Hepinizin amına koyayım ya. Dördünüz gelin yat neyse. <laughs> Bunlara karşı defanssızım. Nasıl kolay bir karar verebilirim ki yani bu durumda?
Of, bu güzel kızların arasında şiir okumak mı? Tamam, katılıyorum. Herkes gaza geliyor. Sayori bize sarılıyor falan filan. Official yapıyor. Hoş geldin ben namına koyayım. Evet. Bu gecenin görevi şiir yazın ve paylaşın. Hepinizi sikerim. Woalkhan kardeşim, senin şiirini görmek istiyorum. 01 baba diyor. <laughs> Yeah. Evet. Woalkhan buradayız ya, hemen beraber gidelim mi? Evet, ister misin diyor. Gidelim abi. Evet, hepsi kafasında geçiyor böyle. Vallahi kardeşim şu ikisi zaten kulak yemiş. Şu da huysuz. En soldaki bana göre en idealidir. Yani Sayori. Sanki bu kızlardan birine böyle bir yaklaşabilirim diyor. Oğlum Sayori var ya amına koyayım, yanında oturuyor 10 yıllık arkadaşın. Evet, şiir yazma vakti. Bir dahaki edebiyatı yaptığımız zaman buradan devam edelim. Evet, buradan edeceğiz. Hayır hayır. Hayır, ileriden değil, tam buradan edeceğiz motherfucker. Pardon. Pardon. Bir şey oldum, bir gaza geldim. Şiir yazacağız. Şiirde de kelimelerin kime hitap ettiğini tahmin etmeye çalışacağız. Kısacası şu Monika yok. Bu siktir et Monika'yı zaten ama. Hadi hoşça kalın, hadi hadi. Hadi edebiyat yapın hadi.